Bugün yirmi beş Mart iki bin on dört. Bundan tam beş yıl önce elim bir helikopter kazası sonucu kaybettiğimiz Türkiye'nin evladı, Sivas Şarkışla Elmalı Köyü'nün evladı Sayın Muhsin Yazıcıoğlu için onun kaleminden çıkan bir eseri yine tekrar onun için Cenab-ı Allah nasip eder ise okuyacağız. Bir coşku var içimde bugün, kıpır kıpır, uzak, çok uzak bir yerleri özlüyorum. Gözlerim parke parke taş duvarlarda, açılıyor hayal pencerelerim. Hafif bir rüzgar gibi süzülüyorum. Hafif bir rüzgar gibi süzülüyorum. Kekik kokulu koyaklardan aşarak güvercinler ülkesinde dolaşıyor, bir çeşme başı arıyorum. Yarpuzlar arasında kendimi bırakıp mis gibi nane kokuları arasında ruhumu dinlemek istiyorum. Zikre dalmış her şey. Güne gülümserken papatyalar, dualar gibi yükselir ümitlerim. Güneşle kol kola kırlarda koşarak, siz peygamber çiçekleri toplarken ben çeşme başında uzanmak istiyorum. Huzur dolu içimde, ben sonsuzluğu düşünüyorum. Ey sonsuzluğun sahibi, sana ulaşmak istiyorum. Durun, kapanmayın pencerelerim, güneşimi kapatmayın. Beton çok soğuk, üşüyorum. Beton çok soğuk, üşüyorum. Bugün tekrar Sayın Muhsin Yazıcıoğlu için Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Allah ruhunu şad, mekanını cennet, komşularını da peygamberlerden eylesin.